Herkese merhabalar, herkese selamlar arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. Bugünkü canlı yayınımdan herkese kucak dolusu sevgiler. Dobur, tabii ki bu canlı yayınımızda gündemimizde olan hissemiz. Ben daha önceden almış idik. Hatta altmışlardan, yetmişlerden de almıştık. Sonrasında iki yüzlere çıktı, geri geldi. Sonrasında iki yüz elliler görecek dedik. Dobur iki yüz ellileri gördü. Selamlar arkadaşlar. Tamamdır ses. Bazen işte dediğim gibi ekranı böyle bir geri bir ileri yaptığımda aşağısında hemen bir ses butonu var. Yanlışlıkla ona da basıyoruz. <clears throat> Kusura bakmayın. <coughs> Dobur hissesinde bizi dinleyenler her dönem kazandı. Biz de güzel kazandık arkadaşlar. O yüzden Dobur hala üç yüz yirmilerde satış yerlerini WhatsApp grubunda vereceğim. Bakın bizi dinleyip şimdi bizim söylediğimiz zaman alanlar var ama tabii yazmıyorlar, söylemiyorlar ama bizler biliyoruz ki Dobur'u birçok kişi yüz yetmişlerden, yüz seksenlerden alanlar oldu. Ee, biz ne dedik? üç yüz üzeri satış verecek dedik. Hatırlayanlar bilir. Daha hatırlayanları da geçen haftalarda söyledik. Dobur'un dedik üç yüzleri aşacak, üç yüz küsürlerden dedim satış yerlerini vereceğim, <coughs> vereceğim dedim. Bu yüzden bizi dinleyip Dobur alanlar yine WhatsApp grubunda satışlarını vereceğim. WhatsApp numaram sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Ee, WhatsApp açıklamalar kısmında mevcut WhatsApp numaramız. Oradan yazarsanız Dobur'un satış yerlerine de bakarız. Sizlere de elimizden geldiği müddet içerisinde yine Dobur gibi hisseler vereceğiz. Yaprak da aynı Dobur gibi yükselecek. Biraz sabırlı olursan. Marka da aynı. Mehmet Güloğlu elindeki hisseleri e, burada yazıyorsun da bak. Hepsi her gün de aynı soruları soruyorsun. WhatsApp'tan yaz, elindeki portföylere bakalım yani. Korkulacak bir durum yok. İlla WhatsApp. Şimdi şöyle söyleyeyim. Verdiğimiz hisselerin satış yerlerini de WhatsApp grubumuzda vereceğiz. Hani illa siz verdiniz, nereden satacağız gibi sorular sormayın. Ee, kısa vadeli hisselerimizi zaten WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Bu yüzden WhatsApp numaram yukarıda mevcut. Dobur gibi daha çok hisseler vereceğiz. Ee, çünkü borsa daha hala tam bir randımanlı bir şekilde yükselişlerine başlamadı. Bunu her seferinde de söylüyoruz ve başlayacak da. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde Tabii ki <clears throat> Dobur gibi böyle borsa yükselmezken de bize kat kazandıracak hisseleri kanalımızda bulabilirsiniz. Değerli kardeşlerim, kanalımız Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımıza da abone olabilirsiniz. Sizlere orta vadeli hisselerimizi canlı yayınlarımızda veriyoruz. Kısa vadeli hisseleri ise WhatsApp grubumuzda bulabilirsiniz değerli kardeşlerim. Beğenileri de basalım lütfen. Beğenileri de bir basalım. Recep kardeşim selamlar, hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Durdo da hareketlenecek. E, Ferhat Uzman'ın neden? Ha, Durdo da yükselecek. Yani biraz daha. Şimdi borsamız e, bütün hisselerde biraz e, sıkıntıda. Onu söyleyeyim. Bütün hisseler geri çekilmede şu an. Tabii giden hisseler de Dobur gibi hisselerimiz de var. Ama biz kazanmak için illa borsanın yükselmesini beklemek zorunda değiliz. Ee, gidecek hisseler borsa düşse bile mevcut. Bu yüzden bizleri takip edin. WhatsApp grubumuza gelin. Selma Çam hoş gel Selma bir hoş geldin. Peltur'u yirmi beş aşağısından alın dedik. otuzlar da yani öyle düştü düştü de sanki Peltur yirmi beşlerin aşağısından alın dedik. Peltur nerelere düştü yani. Yaprak yükselecek, bezdirecek, e, silkeleyecek ve yaprak süt ürünleri e, <coughs> her dönem olduğu gibi yine kazandıracak. Beğenilere basalım arkadaşlar. Herkes bir beğenilere bassınlar. Kanalımıza bir abone olalım. Herkes bir kanalımıza bir abone olsun. Beğenilere basalım. Abdurrahman Özgen aleykümselam. Abdurrahman abim hoş geldin.
Necati İlginç, Reeder'ı kaçtan aldın ki? Bak Reeder'ın uzun vade beklemen gerekir. Eğer inşallah yükseklerden almamışsındır. Yükseklerden aldıysanız da. Ya şimdi kaplar var. Bakın kapatanlar var. Şimdi kaplar da artık e, S P K denetliyor mu, denetlemiyor mu? Kaplar da artık oyuncak oldu. Yani e, oyuncak oldu dedim. Şirketler hisseyi yükseltmek için kafasına göre kapatıyorlar. S P K tabii bir şey diyemiyor. Örneğin Reeder'da, Agrot'ta adamlar elektrikli araç üreteceğini duyurdu. Agrot'ta bilhassa kapattı. Sonrasında tekrar bir kapattı. Elektrikli araç işinin iptal olduğunu söyledi. Sanki hisseyi yükseltmek ister gibi, millete kitlemek ister gibi. Biz kapların böyle olmadığını zannediyorduk. Artık kaplar da <coughs> manipüle olacak, e, manipülasyon yapacak durumlarda. Yani aslı olmayan e, haberleri, kapları, Reeder'da, Agrot'ta mesela elektrikli araç üreteceğiz diye piyasaya sürdü. Sonra Agrot tekrar bir açıklama yaptı. Elektrikli araçta iptal olduğunu söyledi. Yani kaplar böyle hisse yükseltmeleri için, manipülasyon hisseleri yapılabilmek için, spek hareketleri yapılabilmek için kullanılmaması lazım. S P K'nın bu kaplar konusunda bir düzenleme bekliyorum açıkçası. Herkes, şirketler kafasına göre bir e, kap atıyor. Aslı astarı olmayan. Bunu biz Reeder'da da yaşadık, Agrot'ta da yaşadık. İnşallah kaplar düzelir arkadaşlar. Dobur buralardan alınır mı derken Turgay Karaçimen biz yüz yetmişlerden verdiğimizde, yüz seksenler verdiğimizde, hatta canlı yayınlarda yüz seksenlerden, yüz yetmişlerden, iki yüzlerin aşağısı dobur verdiğimizde sen nerelerdeydin? Sen görmemiş misin? <laughs> Turgay Çimen. Dobur'un hareket, dönüş hareketliliklerinin aynısını yaprak da yapacak arkadaşlar. O yüzden e, korkmayın. Yaprak konusunda da sığ bir hisse yani öyle gider yani yapraktan tabii ki biraz geri çekilmeler oldu olabilir. Yaprakın her zaman yaptığı e, hareketler bunlar. Yani bir hareketler değil. Beğenilere basalım arkadaşlar. Beğeniler bir gelsin değerli kardeşlerim. Herkes şöyle bir beğenilere bassınlar lütfen. <clears throat> Beğenilere bir basalım. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza bir abone olsunlar. İbrahim Çelik aleykümselam. Ulus Elektriği biraz daha bekle derim Abdurrahman Özgen abim. Yeni gelen arkadaşlar, borsayla uğraşanlar kanalımıza abone olsunlar. Galatasaray'ın da şampiyonu, şampiyonluğunu kutlayalım arkadaşlar. Ben her ne kadar Beşiktaşlıysam da Galatasaray'ın şampiyon, şampiyon olan takımı kutlamaktan başka bir sefer. <clears throat> beş yüzlerden düştü Halil Yıldız. dokuz yüzlere çıktı ama bekleyiş yerleri beş yüzlerde. dokuz yüzlere bir çıktı indi ama beş yüzlerde e, kıştan beri beş yüz küsürlerdeydi yani yaprak. Gesan'ı mı soruyorsun? Gesan maliyetin kaç İbrahim Çelik? <clears throat> Daha Mayıs bitmedi Alperen. Aa, yok. Yani bekle o zaman. G S A'nı biraz sabırla bekle derim. İnşallah kazanacaksındır. Ama ben G S A'nı hiçbir zaman portföyümde bulundurduğum bir hisse değil İbrahim Çelik. Her defasında da cevaplarım bu G S A'nı hiçbir zaman da portföyüme almam yani G S A'nı, onu söyleyeyim. Beğeniler gelsin arkadaşlar. Beğenileri bir görelim. Borsa Hakları Osman Çetin kanalımıza abone olan, abone olmak isteyen herkes de aşağıdan abone olabilirler. Beğenilere basın. Kanalımızı tavsiye edin değerli kardeşlerim. <clears throat> Dediğim gibi işte bu kaplar e, kamuoyu aydınlatma platformu diye geçiyor. Şirketler yaptıkları işlemleri bildirmek zorunda ama artık onlar da borsaya ayak uydurmuş durumda. E, yalan haberlerle kapatanlar, Agrot gibi, Reader gibi işte teknolojik araçlar üreteceğiz vesaire. Sonra bunlar tekrar bir kapatıp geri çeken yalan yanlış her zaman kaplar oluyor. Bunlar manipüle etmek için bence S P K neden böyle hisseleri e, denetlemiyor anlamıyorum. S P K son iki senedir falan asli görevlerini tam yerine getirmiyor, onu söyleyelim açıkçası. Bizi de nereden izliyorsanız oralara bir selam olsun arkadaşlar. İzmir, İstanbul, Kayseri, Antalya. Karel uzun vade alınır. Penta da, <laughs> Penta daha bekletir yani. Penta ne yapsın? Penta beklet beklet. Yatırımcısını üzdü. Penta gerçekten bölünmeden önce, önce çok güzel yükselmişti. Bölündükten sonra patladı yani. Yani bir şey diyemiyoruz. Aleykümselam Yücel Öztürk. <clears throat> Bir tek benim kanalıma istinaden değil. Bu Dagi birçok kişi almış her yerde soruluyor. Yani Dagi'yi beklemek için aldıysanız ne hala. Dagi Holding gibi on tavan falan diye, diye düşünerek Dagi'yi aldıysanız yanılırsınız. Videolarımızda aşağıdan bir paylaşalım arkadaşlar herkes. Eda Demirkol selamlar, hoş geldin Eda Demirkol. Kanalımıza abone olalım. Antalya Necati İlgenç <clears throat> hoş geldin. Çim Beton üç bin altı yüzler güzel. Dursun Çim Beton elinde.
Evren bekletir kardeşim. Evren düşmüş artık, daha neyine soruyorsun. Bobet yine gidecek. Ee, bakın ellileri görecek. Dobur'da nasıl yanılmadıksa üç yüzleri kıracak. Bu sefer üç yüzler üzeri satacağız. üç yüz küsürlerden satacağız diye Dobur'da nasıl yanılmadıksa Bobet'te de yanılmayacağız. E, çimento hisseleri içerisinde Bobet'i inşallah ellilere yakın satacağız yani, onu söyleyeyim. Bakın Dobur'u alanlar yüz yetmişlerden, yüz seksenlerden, iki yüzlerden Dobur'u alanlar, kar edenler hiç yazmıyor. Yaprak geri sardı. Sürekli yaprak yazıyorlar. Neden mesela Dobur'u aldığınızda yazmıyorsunuz arkadaşlar kâra geçtiğinizde? O da bir düşündürücü yani. Fulya hoş geldin. Burdur'a selamlar. WhatsApp numaramızı hemen aşağı bir sabitleyelim Fulya. Hoş geldiniz. Daha da alacağız Abdücan Mimar inşallah. Kahraman Fikri Çebişli hoş geldin. yüzde otuz. Daha da güzel karlar alacağız. Daha satmadık Abdücan Mimar. Doğru. WhatsApp numaramı da aşağıya sabitledim. Teşekkürler Fulya. Peki neden almadın Dobur? Ümit Köksal. yüz yetmişlerden yüz seksenlerden Dobur alın alın diye kaç canlı yayın söyledim. Neden almadın? Neden mesela Dobur almadın da yaprak aldın? Peki bu yaprak aldığını söyleyenlerin hepsi sizce doğru mu? Kayseri Şeker bugün tavan gördü sanırım. Ama biz şekerler konusunda Kütahya Şeker'e devam ediyoruz. <clears throat> İşte bize güvenmen lazımdı Fulya. Alman lazım. Dobur satıp yaprak, yapraka geçeceğim demiş. Yalnız kardeşim istersen bir WhatsApp'tan yaz, bir yardımcı olalım. Kafana göre yerlerden satıp alma, sonra işte sonra yaprak aldım deme. E, bekleyeceksen düşmüş yaprağı alabilirsin. Yani yardımcı olayım. WhatsApp'tan yazın, aşağıda yazıyor bakın. Fulya Hanım yazdı. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir oralardan yazarsanız. <clears throat> Bu karşısı da Koza Altın Maden Fabrikaları. Bakın arkadaşlar. Kayseri Himmet'te de Koza Altın Tesisleri. <clears throat> İşte Burva'da yine kazanacağız bize güvendiğin için. Ben yaprak aldım. <clears throat> Ben yaprak aldım, yüzde yirmi zarar ama kafam rahat. Hoca gider dedi. Ne gidiyor arkadaşlar demiş. Bak Abdican kardeşim bunu Dobur'dan biliyor. Dobur'da da gider dedik. Dobur da düştü. Bakın gitti. Yaprakı da bekliyor değerli kardeşim. İnşallah o Dobur'da kazandığı gibi yaprakta da kazanacak. Videolarımızı izleyin. Bir tek e, bir tek bu canlı yayınımız değil. Diğer canlı yayınlarımızda e, canlı yayınlar bölümünü atıyorum ya. Oradan istediğiniz zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı tavsiye edin, önerin. E, canlı yayınımıza katılamayanlar, sonra izleyenler kim olursa olsun. Şimdi borsa her zaman e, bezdirici bir dönemlere girer. Europower zaten Mürsel Yılmaz. Kaçtan aldın Europower? Europower zaten <laughs> milletin yani e, yeterince düştü değil mi? Bekletir, biraz sabırlı ol. Hisse alırken de sabırlı ol. İlla elinizde alıp hisseyi beklemek konusunda. Mesela hisseyi aldım, sabırlı olun bekleyin diyorum ya. Nakite geçtiğiniz zaman da hemen önünüze gelen hisseyi almayın. Hisse alırken de sabırlı olun. Bekleyin, güzel hisseleri bekleyin. Anlatabildim mi? Mürsel Yılmaz. Bu canlı yayın yirmi dakikalık açmıştım arkadaşlar. Son üç dakika. Her gün düzenli bir şekilde canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Yaprak iki defa alsat yaptım. Sonra grafiğe bakmadan aldım. Bunda benim hatam var. Yaprakta pozitif uyumsuzluk da vardı. Hala da ama çalış, çalışmadı. Evet, çalışacağım. <clears throat> Biz sana beş yüzden alıp binlere gidecek dediğimizde beş yüzden alıp dokuz yüzlerden satabilirdin. Kimseyi dokuz yüzlerden al demedik. Yaprak buradan alınır. Alanlar da Dobur'da olduğu gibi pişman olmayacaklar. Onu da belirtelim. WhatsApp kurmayı olanlar aşağıda yazıyor. Fulya Hocam yazdı. Aşağıda yazdı. sıfır beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz üç. Portföyünüze bakalım. Yardımcı olalım. Elinizdeki hisseleri değerlendirelim ve e, güzel hisseleri, bakın Dobur gibi hisselerinde satış yerlerini WhatsApp grubumda vereceğim. E, Dobur'da daha satış yerini vermedim. E, WhatsApp'tan vereceğiz veyahut da WhatsApp grubu üyelerime vereceğiz diyelim.
Mücahit hoş geldin diyelim. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olsunlar. Gerek şu an gerek sonrasında izleyenler kanalımıza abone olsunlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. dokuz yüzden aldım demiş bak. Yoksa sen biz beş yüzlerden verdik, sen dokuz yüzlerden almışsın. Çıktı da ha, almamışım. dört yüz altmış maliyeti bekleyeceğim. Tamamdır. Hiç korkma. Bizi takip et Ümit Koksal. Ee, kazanacaksın yaprakta, anlatabildim mi? İnşallah anlamışsındır. Bu son söylüşüm çünkü sana. Sürekli ben yaprak veyahut da herhangi bak doğru biz üç yüz yetmiş yani biz yüz yetmişlerden yüz seksenlerden aldık dedik. Sürekli onu takip etmedik. Bir defa söyledik, birkaç sefer söyledik. Yaprağı da söyledik çıkacak diye. Ben size elinizde yaprak var diye her gün yaprak analiz edemem. Her gün de yaprak hakkında sizlere konuşamam. O yüzden aldınsanız söyledim. Bir insana yeter yani. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. WhatsApp numaram aşağıda mevcut. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayında her günkü yaptığımız düzenli canlı yayınlarımızda inşallah yine görüşmek üzere. Bugünkü canlı yayınımızın sonuna geldik. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Beğenilere basmayı, videolarımızı paylaşmayı da unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.